Müslüman, mülkün Allah'ın olduğuna iman eden demektir. Müslümanların başına ne geldiyse tarihten itibaren unutmayın, yeryüzünün ve gökyüzünün maliki, sahibi Allah'tır. Allah'ın dediği gibi yaşamaktır. Allah'ın dediği gibi yaşamak lazımdır dedikleri için belalardan belalara, imtihanlardan imtihanlara tabi oldular. Belalardan ve imtihanlardan geçiriliverdiler. Adem Aleyhisselam'dan tutun son adama kadar böyle olacak. Mesela ateş dolu hendeklerin içerisine atılan Müslümanlar Hazreti İsa Aleyhisselam'a iman etmiş. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan hemen önce yaşayan o kavim, o ümmet Kur'an-ı Kerim'de şunu söylüyor. Hani Kur'an-ı Kerim'in Buruç suresi vardı. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ وَالْيَوْمِ الْمَوْعُودِ وَالشَّاهِدِ وَمَشْهُودِ قُتِلَ أَصْحَابُ الْأُخْدُودِ. Yani burçları olan semaya andolsun, vaat edilmiş güne andolsun, şahit edene, şahitlik edilene andolsun diye Allah'ın yemin edip işte ashab-ı uhdud, kahrolsunlar onlar veyahut da diğer bir öldürülen ashab-ı uhdud. Ashab-ı uhdud kim? Ateş dolu hendeklere atılan insanlar. Niye ateş dolu hendeklere atılmışlar? Niye bu insanlara bu eziyetler yapılmış, işkenceler yapılmış? Ve mâ nakamu minhum illa en yu'minu billahil azizil hamid. Onlardan intikam alınıyordu. Zira onlar diyorlardı ki biz müminleriz. Biz müminleriz dedikleri için ateş dolu hendeklere atılıyorlarmış. Peki bu insanlar daha ne diyorlarmış? Yani o müminler daha ne diyorlarmış? اَلَّذ۪ي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللّٰهُ عَلَى كُلِّ şeyin şehid. Ateş dolu hendeklere atılmalarının sebeplerinden bir tanesi şudur ki yeryüzünün de mülkü, gökyüzünün de mülkü Allah Azimuşşan'a aittir. Nerede bir emir var, nerede Allah'ın bir sözü var, o sözün üzerine asla bir söz söylenmez. Allah nasıl istediyse, nasıl ki mülkün sahibi ise ben de Allah'ın mülkünde bir kulum. Benim de yaratıcım, Halık'ım, alemlerin Rabbi olan Allah'tır dedikleri için ateş dolu hendeklere atıldılar. Ve onlardan, o müminlerden intikam alındı diyor. Kim söylüyor bunu? Ayeti kerime bizlere anlatıyor. Mülkün sahibi, alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu bizden bir şey istiyor. Nedir o? Tek bir şey istiyor. Allah-u Azimüşşan Kur'an-ı Kerim'de öyle buyuruyor. Yani beni rızıklandırın demiyorum ki diyor. Biz sizi rızıklandırıyoruz buyuruyor alemlerin Rabbi olan Allah Celle. Razzak-ı mutlak benim diyor. Beni yedirin içirin de demiyorum. Haşa, bundan münezzehtir. Biz sizi yediriyoruz, içiriyoruz. Sizden istenen tek bir şey vardır. Ayeti kerime devam ediyor Kur'an-ı Kerim'de. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Sizden ekmek, su istemiyoruz. Herhangi bir ücret istemiyoruz. Biz bundan müstahni.